SİMSOFT yöneticisi Profesör Doktor Sayın Veysi İŞLER bizlerle. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizleri sormalı.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Gayet enerjik, güzel bir etkinlik geçiyor. Neler söylemek istersiniz etkinlikle alakalı?
Valla e, çok yararlı geçiyor. Tabii çok stratejik bir konu. Bu konuyla ilgili ben iki gün boyunca burada olacağım. Hem e, uzun yıllardır görmediğim birçok dostumu, arkadaşımı, meslektaşımı görüyorum. Hem de gelişmeleri burada izleme fırsatı buluyoruz. Çok yararlı oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki sizi bulmuşken bir de sorumuz olacak tabii ki. E, sektördeki yeni nesil yapay zeka teknolojilerini daha etkin kullanmak için hangi yeteneklere ihtiyaç duyuyoruz hocam?
Evet. Valla yani bu yapay zeka çok hızlı gelişiyor tabii. Çok değişik alanlarda uygulaması da oluyor. Her alanda uygulaması oluyor. Dolayısıyla her alanda, her e, e, domainde diyelim e, çalışanın bunu nasıl kullanacağını bilmesi gerekiyor. Ama bunu üret, yani bunu geliştirenler için de tabii meraklı, sürekli literatür takip edecek, projelerin içinde yer alacak, e, öğrencilere özellikle yarışmalara katılmaları, hackathon gibi e, etkinliklerde bulunmalarını istiyorum. Buna benzer etkinliklerde mutlaka bulunmaları gerekiyor. Meraklı olacaklar. Zaten kendi alanlarında, yani okullarında e, kendilerini geliştirmiş olmaları gerekiyor ama fakat o yetmiyor artık gerçekten. Çok meraklı olup şeyin dışında, yani müfredatın dışında çok çalışmalar gerekiyor.
Tabii ki de yani birazcık artık hani dediğiniz gibi müfredatın dışında kendileri çok geliştirmeleri, deneyimlemeleri, yerinde görmeleri de gerekiyor. Bu konuda biz de ekosistem olarak da aslında size hak veriyoruz. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizin gibi duayen bir ismi de burada ağırladığımız için. Evet, Profesör Doktor Sayın Veysi İŞLER bizlerleydi. Etkinlik tüm hızıyla devam ediyor.